Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Beni Müstalik Müreisi Gavzesinden dönerken beraberinde götürdüğü eşi Ayşe konakladıkları bir yerde sabaha karşı tekrar hareket emri verildiğinde tabi ihtiyacını gidermek üzere ordugahtan uzaklaşır. Geri gelirken boynundaki Yemen, Zafar Akii gerdanlığın düşmüş olduğunu fark eder ve kendisini bekleyecekleri düşüncesiyle dönüp aramaya koyulur. Ancak karanlıkta onu bulup el yordamıyla tanelerini toplayıncaya kadar çok vakit kaybeder. Konak yerine geldiğinde diğerlerinin hareket ettiğini görür ve yokluğunu anlayınca aramaya çıkacakları inancıyla orada beklemeye başlar. Bu arada uyuyakalır. Ordunun artçılarından Safvan bin Muattal es Sülemi görevi gereği kamp yerini kontrol ederken onu bulur ve devesine bindirip hayvanı yederek orduya yetiştirir. Fakat hızlı yürümekle birlikte kendisi yayı olduğu için kafileye ancak kuşluk sıcağında mola verdikleri zaman ulaşabilir. Söz konusu gecikme başlangıçta kötüye yorumlanmamış hatta kimsenin dikkatini bile çekmemişken hicretten önce Hazreç kabilesinin reisi olan ve Medine'nin yönetimi kendisine verilmek üzereyken Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gelmesiyle bundan mahrum kalan Abdullah bin Übey bin Selül'ün başlattığı dedikoduyla birlikte iç huzursuzluklara yol açan önemli bir olay halini almıştır. İslamiyet'i istemeyerek kabul ettiği için münafıkların reisi diye bilinen Abdullah bin Übey ile adamlarının resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i ve kayınpederi Hazreti Ebubekir'i küçük düşürmeye ve aralarını açmaya yönelik sözleri bazı müminlerin de katılmasıyla Kaynaklar bunlardan Hassan bin Sabit, Mistah bin Usase ve Hamne bin Cahşin adını vermektedir. Kısa zamanda yayılma istidadı göstermişti. Sefer dönüşü rahatsızlanarak bir ay kadar yatan Hz. Ayşe ise bunu duymamış. Sadece bu süre içerisinde daha önceki rahatsızlıklarında gösterdiği ilgiyi göstermeyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin odasına seyrek uğramasından bir şeyler olduğunu sezmişti. Hazreti Ayşe hastalığının nekahet döneminde bir tesadüfle babasının teyze kızı Ümmü Mistah'tan oğlunun bu dedikoduyu anlattığını duymuş ve üzüntüsünden tekrar hastalanmış. Arkasından da Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden izin alıp babasının evine gitmişti. Olaya son derece üzülen ve nasıl bir hükme varacağı hususunda uzunca bir süre tereddütte kalan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Sonunda konuyu bazı yakınlarıyla istişare etmeye karar verdi. Eşleri arasında Ayşe'ye rakip olmasıyla tanınan Zeynep bin Cahşa, onun eski kocası ve kendi evlattığı Zeyd bin Harise'nin oğlu Üsame ve damadı Hazret Ali'ye, bazı rivayetlere göre ayrıca Hazret Osman ve Hazret Ömer'e düşüncelerini sordu. Bunlardan Zeynep ile Üsame Ayşe'den hiçbir şekilde şüphelenmediklerini söylerken Hz. Ali görüşünü Ya Resulallah Allah senin evliliğine bir sınır koymamıştır. Ayşe gibi pek çok kadın var. Fakat yine de işin aslını öğrenmek için onun hizmetçisini sorguya çekmelisin diye bildirdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Berire adlı cariye ile konuştu. Kendisinden Hz. Ayşe'nin lehine şehadetten başka o evinde hamurunu yoğururken uyuyakalan ve hamuru kuzuya yediren gencecik bir kadındır cevabını aldı. Berire'nin bu sözleri Ayşe'yi masum fakat genç yaşta olması sebebiyle tedbirsiz bulduğunu göstermesi bakımından ilginçtir. Daha sonra resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de konuyu halka açtı ve bu dedikodulardan kurtarılmasını istedi. Ancak Sad bin Muaz ile Sad bin Ubade arasında başlayan münakaşa neticesinde Evs ve Hazreç kabilelerine mensup bazı kişiler İslam öncesinde olduğu gibi tartışmaya girdiler. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de mescitten ayrılarak Ebu Bekir'in evine gitti. Ayşe'nin anlattığına göre kendisinin yattığı odaya girince dedikoduların çıktığı günden beri ilk defa yanına oturarak söylenenleri tekrar etmiş ve eğer masum isen Allah seni temize çıkaracaktır. Bir günah işledinse tövbe et ve affını dile. Allah tövbekarları bağışlar demiştir. Ayşe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dedikodulara inandığını bu sebeple de ne söylese şüpheyle karşılayacağını ifade etmiş ve artık Hz. Yakup gibi sabredip Allah'tan yardım dilemekten başka çaresinin bulunmadığını söylemiştir. Bu sırada uzun süredir beklenen vahiy gelmeye başlamıştır. Nur suresinin 11. ayetinden itibaren başlayıp devam eden ilahi beyanda çirkin iftirayı çıkaranın büyük bir azaba maruz bırakılacağı ifade edilmekte. Ona alet olup dedikodu yayanların bir avuç insandan ibaret olduğu bildirilmekte. Bunun yanında söylentileri duyan kadın, erkek bütün Müslümanların duyarsız ve bilinçsiz davranışları da kınanmaktadır. Zira olay insanoğluna yöneltilebilecek en çirkin bir iftira olduktan başka Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin masum eşini hedef almış ve dolayısıyla Müslüman toplumun tamamı itham altında bırakılmıştır. Onlar bu haberi duyduklarında basiretlerini kullanarak böyle bir söylentiye alet olmak bize asla yakışmaz. Haşa bu çok büyük bir iftiradır demeli ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin masum ailesiyle Müslüman toplumun onurunu korumalıydı. Ayet-i kerimelerde bundan böyle benzeri gafletlere düşmemeleri konusunda Müslümanlar uyarılmakta ve rencide olan peygamber ailesinin yine de hoşgörü ve affedicilikle davranması tavsiye edilmektedir. Hz. Ayşe kendisini fazlasıyla üzüp zor duruma düşüren iftira hadisesinin sonuç itibariyle hakkında hayırlı olduğunu anlamış ve şahsı vesilesiyle on ayetin birden inmesini ömrünün sonuna kadar hayatının en şerefli hadisesi olarak kabul etmiştir. resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ayşe'nin beraatini ilan eden ayetleri Mescid-i Nebevi'de Müslümanları okudu. Sonra da bu çirkin iftirayı yaymakta ileri gitmiş olan Hassan bin Sabit, Hamne bin Cahş ve Mistah bin Üsase'ye iffetli kadına zina isnadında bulundukları için Nur suresinin 4. ayetine göre 80'er sopa vurulması ve bir daha şahitliklerinin kabul edilmemesi cezasını uyguladı. Bunlardan Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından çok sevilen ve şairun nebi diye anılan Hasan bin Sabit, Ayşe'nin iffetini dile getirdiği bir kaside ile onun affını ve teveccühünü kazanmışsa da iftiranın diğer bir kurbanı Saffan bin Muattal'ın gazabından kurtulamamış. Bu defada onu bir şiirle tahrik ettiği için aldığı bir kılıç darbesiyle bir gözünden ve iki elinden sakatlanmıştır. Bunun üzerine Safvan Resul Ekrem Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in emriyle yakalanarak Hassan bin ölmesi halinde kısas edilmesi için hapse atılmış. Fakat davacının kendisini affetmesiyle serbest bırakılmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Hassan'ın bu davranışından çok memnun olmuş ve mukavkısın gönderdiği iki kardeş çariyeden Sirini Beyraha malikanesi ile birlikte kendisine hediye etmiştir. Hac cezası uygulanan ikinci kişi olan Hamne bin Caş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nezdinde Ayşe'nin itibarını düşürüp kız kardeşi Zeynep'in konumunu güçlendirmek amacıyla iftira olayına katıldığını söylemiştir. Cezaya çarptırılan üçüncü kişi olan Mistah bin Üsase Bedir gazilerindendi ve akrabası Hz. Ebu Bekir'den maddi yardım görüyordu. Ebu Bekir ifk hadisesinden sonra ona artık yardımda bulunmayacağına yemin etti. Ancak nazil olan Nur suresinin 22. ayetiyle bundan vazgeçti. Asıl iftira olayının tertipçisi Abdullah bin Übey bin Selul'ün cezalandırılıp cezalandırılmadığı kesin biçimde bilinmemektedir. Farklı rivayetlere göre dedikoduyu çıkardığını bizzat kendisinden duyan şahitlerin bulunamaması sebebiyle cezadan kurtulmuş veya kırbaçlanmış. Bir rivayete göre ise bu ceza iki misli uygulanmıştır. Bu hadisede Hz. Ayşe'nin bizzat ilahi beyanla aklanması, art niyetli kimselerin onun iffetine gölge düşürücü nitelikte söz söylemelerine imkansız hale getirmiştir. Ancak siyasi sebeplerle Ayşe'yi eleştiren bazı aşırı Şii grupları bu olayı istismar etmek istemişseler de çoğunluğu teşkil eden mutedi Şiiler bunlara karşı çıkmıştır. Öte yandan bir kısım Şii müfessirleri if hadisesinde iftiraya uğrayanın Ayşe değil, peygamberin diğer bir eşi Mari olduğunu ileri sürmüşlerdir. Onlara göre resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim'in vefatı münasebetiyle üzüldüğünde Ayşe niçin üzülüyorsun? O Cüreyc'in oğludur diyerek Mâriye'ye iftira atmış. Bunun üzerine ilgili ayetler nazil olmuştur. Güvenilir bir kaynağa dayanmayan bu rivayetin Ayşe'ye karşı duyulan siyasi ihbirarın eseri olduğu anlaşılmaktadır. İf hadisesi hakkında Nur suresinin açıklanması münasebetiyle bütün tefsirlerde Hz. Ayşe'nin anlattıkları dolayısıyla hadis literatüründe ve mustalik kavzesinin bir ayrıntısı olduğu için de Tarih ve siyer kitaplarında geniş bilgi bulunmaktadır.